Arkadaşlar merhaba. Benim beğendiğim ve sizlerin yorumlarda belirttiğiniz altcoin'lerle birlikteyiz. AVAX'la başlıyoruz. AVAX dün önemli bir çıkış yaptı. 13,5 dolarlardan bir anda Bitcoin ve Ethereum yükselince kendini 14.729'a kadar attı. Sonra da yataya bağladı. Çok tanıdık bir hareket değil mi? Daha önce de bu hareketleri yapmıştı dikkat ettiyseniz. Nerede yaptı? Burada yaptı. Burada yaptı. Bakın burada yine yatay yaptı. Tekrardan böyle yatayda hareket ediyor. Dünkü çizimler bu arada şurada ne demişiz? Yukarı doğru 15.253'ü deneyebilir demişiz. Bakın burada yazıyor değil mi? Hala soruyorlar AVAX nereye gider hocam diye. Enteresan. Burada arkadaşlar ne demiştik? Dibe doğru hareket eder, yukarı doğru gelir ve aşağı doğru düşer demiştik. Bakın yukarıya doğru geliyor. Şöyle ekranı temizleyelim. Ne diyoruz arkadaşlar? Bakın buradakine benzer yine yatay hareketlere geçti. Yani şurada da yapmıştı. Burayı bakın destek yaptı. Zaten buranın üstünde olması gerekiyordu. Yükselmedi de. Yani şuraya bir gelmen lazım değil mi? Buraya hala gelemedi Golden'a. Şurada bir iğneyi attı. Sonra bir daha düşük tepe yaptı. Burada bir tane daha düşük tepe yaptı. Yani şurada şöyle bir trend çizgisi çekerseniz şu iğneden şuraya bakın şöyle bir trend çizgi çekerseniz şuraya gelmesi gerekiyordu. Oraya da gelemedi. Şurada yatayda duruyor. Şimdi tekrar sıçrama yapabilir mi? Yapabilir. Artık şu Golden'u bu bölgeyi tekrardan bir deneyebilir. Yani şöyle bir yukarı hareket yapabilir. FOMC'de olumlu bir şey gelirse, gelmezse bu trende kadar gelebilir belki. Buradan da tekrardan böyle aşağı doğru kendisini bekliyoruz. Düğün telaşındaki gibi. Burada arkadaşlar kırmızı bölge var. Daha da aşağıları bekliyoruz. Nereyi bekliyorum ben? Biraz ölücüyüm. Buradaki 8 dolar 10 dolar arası bölgeyi bekliyorum. Gelirse alırız, gelmezse almayız. Yapacak bir şey yok. Aster'e baktığımızda bakın bu da dünden kaldı. Yeni bir şey çizmeme gerek kalmadı. Yani herhangi bir şey çizmeye gerek bırakmıyor bazı altcoin'ler sağ olsunlar. Böyle düşer dedik, düşüyor. Yani herhangi bir şey yok. Şurada bir destek yapar demişim dün. Bakın hiç dokunmadık. Burada bir desteği yapmış. Burada böyle yukarı doğru hareketleri gerçekleştirmiş. Bakın burada bir destek yapar demişiz. Gördüğünüz gibi burada bir desteği yapmış. Geri yukarı çıkmış. Bak bizi hiç yormamış. Gördüğünüz gibi dünkü tahmin sanki aynı şekilde gerçekleşiyor. Hala satta, hala yukarı gidememiş. Şöyle biraz yakınlaşalım ki arkadaşlar daha net görünsün. Şu an alt hacim seviyesinde Tenkan'dan destek almaya çalışıyor. Buradan destek alırsa şöyle buluta doğru gidebilecek. Bulut zaten burada bakın ince. Eğer buralarda bir yerde buluta gelirse buradan kırıp bir anda 1.06'ya gidebilir Aster bu arada. Yani yukarı sert bir hamle yapabilir. Daha önce de yaptı zaten. Bakın burada Golden'a geldi. Yine tekrardan burada Golden'a 1.09 kontrol noktasına kadar gelebilir. Ama burada eğer bu hareketi yapamaz, FOMC kötü gelirse bakın beklediğimiz yer kendisinin burası. Buralara düşerse, yani kötü yola düşerse alacağız. Burada da arkadaşlar Hype'a baktığımız arkadaşlar Hype da bizi yormamış. Bakın buradan itibaren böyle düşer demişiz. Düşüyor. Herhangi bir değişiklik yok. Kijun'a kadar geldi. Oradan reddedi. Hype'da çok bir yere gitti yok yani. Burada da bakın hiç yorulmadan demişiz ki 20'ye düşerse bu 18'e kırmızı bölgeye düşerse alırız demişiz. Hype'da da yeni bir şey yok arkadaşlar. Burada yani yukarı giderse 32 liraya 6 hacime doğru belki gidebilir. Ama gidemezse tekrardan kendisini aşağıda bekliyoruz. Sui'ye baktığımız arkadaşlar Sui'yi bayağı karalamışım dün. Dikkat ettiyseniz ne demişiz? Gelirse 1.78'lere belki gelir. Yani buralara doğru artık gelmesi lazım. Hatta 1.71.45'e gelmesi lazım demişim. Bakın dün Sui 1.71.45'in üstüne 60 geri çekilmiş. Ben oynamıyorum abi demiş. Geri gelmiş 1.60 1.90'a. Yani kaçıyor mu? Kaçmıyor değil mi? Herkes diyor ki hocam altcoin'ler uçacak kaçacak. İçeride kaldık. Al o zaman abicim yani. Buradan al.
Yani bekleme. Buralar ucuz. Tamam, buralar böyle ucuz. Nasıl anlatıyoruz? Bir önceki videoda anlattım arkadaşlar. Bakın bu bölge ucuz. Şuralar ucuz. Tamam. Buradan alabilirsin. Ama sonra burada 0.85 gelince hocam ucuz dedin aldırdın bize. Bu %50 daha düştü demeyin. Yani bu sizin kararınız. Bak alt hacim 1.33. Sen burada almadın. Buraya iki defa geldi. Sen burada almadın. Şuraya gelince diyorsun ki hocam bu kaçıyor. Yani kaçıyorsa al. Yani bu senin kendi kararın. Tekrar tekrar söylüyorum. Ben buraları bekliyorum. Buraya gelirse alırım. Gelmezse almam. Bakın linke geldiğimizde dünkü çizim duruyor. Bakın arkadaşlar herhangi bir şey yapmadım. Dün bayağı karalamışım zaten linki. Ne demişim? Böyle golden'ın üstüne doğru gelir demişim. Bak buradalarmış. Neredeymiş dün? Dün neredeydik arkadaşlar? Saat 9. Şurada saat 11. Bakın şuradayken. Şöyle çizeyim bunu. Bak dün buradayken, tam buradayken dün demişim ki bu buraya gelir demişim. Bak 14.5'un üzerine doğru gelir. Belki 15.239 dener demişim. Tamam, hatırlamıyorum bile. Söylediğim lafı da hatırlamıyorum artık. Allah'tan çizimler var. Ne olmuş? Bak çizdiğim yeri görüyor musun? Nokta atışı geri oradan dönmüş. Şuraya bir iğne atmış. Gövde burada kalmış yani. Yani daha nasıl bir şey yapmam gerekiyor bilmiyorum. Yani bunun yanına böyle kocaman falan mı yazmam lazım? Böyle okla buraya düşer falan mı yazmam lazım? Yani telaş yapıyorsunuz o ayrı bir şey ama bazı insanlar var böyle hemen panik yani. Tam panikse sen alacaksın burada, onu anlatıyoruz. Başka bir şey yapamayız yani. Burada Golden bölgesine kadar gelmiş. Buradan Golden desteği alırsa şu an düşüyor gibi gözükse de aslında bu bir destek yapısıdır. Yani şurada geliyor. Buradan düşmezse eğer buralarda tutunursa buradan tekrardan bu 15.239 bak hatta buraya çizmişim 1605'i deneyebilir. Yani linkte yukarı görürüz. Buraya gelirse zaten ben açık söyleyeyim, ben kendim shortlarım buradan. Siz ne yaparsınız bilmiyorum. Siz buradan alabilirsiniz. İlla ben shortluyorum da siz de shortlamaya kalkmayın yani. Siz buradan alabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Burada da link amcaya düşerse buradaki 10 dolar 7 dolar arası bölgeye bekliyoruz kendisine. 10 dolar pahalı bile geliyor hatta bana. Yani şurada 9 dolar altı tarafı daha güzel duruyor. Ethereum Fi'ye baktığımızda Ethereum Fi nasıl arkadaşlar? Bak nizami yukarı gidiyor değil mi? Ne güzel bir altcoin. Bak böyle dalga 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 çıkıyor. Nereye kadar geldi? Dün 0.91'e kadar gelmiş. Yani ben şunu görseydim buradan short alırdım. Çünkü benim takip ettiğim listeden çıkmış, ne olduysa sildim galiba uygulamadan. Şurada görseydim ben bu altcoin'i shortlardım burada. Bak 0.91'e gelmiş 86'ya, büyük bir short kaçırdık. Ne olmuş? Demek ki indikatörün Fibonacci seviyesi çalışıyormuş değil mi? Bakın bu seviye Teometric Demand'de yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu Reburn TR dediğimiz yeni indikatör de var. Eğitimdeki arkadaşlar bu indikatörü kullanıyorlar. Onlara Barbara ücretsiz bir şekilde açtı. Çünkü buradan gelen yardımları bağışlıyoruz biliyorsunuz. Eğitimden gelen geliri bağışlıyoruz. Bakın burada indikatörde gördüğünüz gibi 0.9161'in hafif üzerine atıyor ve tekrardan geri çekiliyor. Demek ki Fibonacci seviyeleri çalışıyor. Şimdi Tenkan'ın altına geldi. Burada Tenkan desteği alıp tekrardan bir yukarıyı deneyebilir. Yani 0.97 hatta 1.01 doları deneyebilir. Biz tabii bu Ethereum Fi tanıyoruz değil mi? Nasıl biri bu? Böyle yukarı gidiyor. Hatta böyle FOMC gibi günlerde devasa yeşiller atıyor. Çok güzel kandırmaca. Sonra böyle yataya bağlıyor. Ondan sonra bak nereden düşüyor? Burası neresi abi? Bakalım. Burası tam 1.91. 1.91'den nereye düşüyor bu? 0.31'e düşüyor. Yani böyle de düşen bir altcoin'den bahsediyoruz. Şimdi nerede bu arkadaş? Burada değil mi? Şurada. Bak şurada bir yerde arkadaş. Bu buradan böyle buraya bir düşerse tekrardan Hiç şaşırtıcı olur mu? Olmaz. Yani Ethereum Fi gibi altcoin'ler tehlikelidir arkadaşlar. Şuradan aldıysan evet. Buradan aldıysan tamam. Buralarda kar alman gerekiyor. Nerede? 1.01 0.94 arası buralara gelebilir. Yani bura gelmeyebilir. Bak şu dünkü attığı yerde yeni zirve olabilir ya da buradan böyle buralara gidebilir. Ama buradan bunun böyle aşağı doğru şelale olacağını kimse garantisini veremez. Bilginiz olsun. WLD'ye baktığımızda arkadaşlar uzun süredir bakmıyorduk. Sanırım şuralarda bir yerde bakmıştık. Bakın burada yapı değişimi gelmiş zaten yukarı yönlü ve yükseliş gelmiş. WLD'de çok bir yere gidememiş. Yani WLD'nin şu anda şu 0.69 0.71'e gitmesi gerekirdi. Pek çok altcoin şu hareketleri yaptı. WLD yapmadı. Yani burada zorluyor kendini. Gördüğünüz gibi burada 0.64 72'nin üzerine bir türlü atamıyor. Tekrardan dünkü yükselişi vermeye doğru gidiyor. Yani şuradan Tenkan'dan bir güç alırsa artık şu 0.69-71'i bir denemesi lazım. Diyoruz ki bunu biz zaten ucuz almak istiyoruz. Şu anda da ucuz bölgede bu arada. Yani bazı arkadaşlar diyor WLD'yi nereden alacağız? Burası ucuz bölge. Zaten iğnesini bakın şöyle çizerseniz yarısından çoğunu doldurmuş. Ha, tamamını tekrar doldurabilir mi? Doldurabilir. Burada WLD'yi 0.40 0.39'da hatta 0.30 0.27'de görebiliriz. Pek çok altcoin'i buralarda görebiliriz bu arada. Yani %50 düştüğünü pek çok altcoin'i görebiliriz. Çok net söyleyeyim. %20, %30 da düşebilir. Ya da böyle hareket alıp 0.71, 0.80'lere doğru bir hacim atar FOMC öncesi. Buradan gelir 0.49, 0.50 arasında buralara bir yerde düşebilir. Tam olarak bilmiyoruz. Dolayısıyla düşüş sırasında bakmak lazım bunlara. Hemen böyle uçar kaçar diyemeyiz arkadaşlar. Eigen'e baktığımız arkadaşlar yine Eigen'de uzun süredir bakmıyoruz. Bakın buradaki iğnenin tamamını doldurdu. Hala onun altında ve sürekli düşüyor değil mi? Hala düşüyor ve bulut da düşüyor diyor. Yani bulutta da herhangi bir şey yok ama dikkat ettiyseniz bulut incelmeye başladı gitgide. Yani buradaki kalınlık yok. Bakın şuradaki kalınlık artık Eigen'de böyle bir kalınlık yok. Gitgide inceliyor. Şurada bir dün sert hareket yaptı. Tekrardan geri verdi. Burada artık bezdiriyor. Bakın buralar bezdirme aşamaları. Burası destek. Burası destek. Burası da destek. Yani sağlam bir destek yapıyor aslında. Düşüyor gibi görüyorsunuz ama çok sağlam bir destek yapıyor. Buradan böyle aniden fırlayabilir 0.80'lere. Siz daha böyle aşağıları beklerken yani 0.21'ler falan 0.38'ler beklerken buradan hareket yapabilir arkadaşlar. Ne yapacağı belirsiz, bilginiz olsun. Yani buralarda ucuz. Buradan da alabilirsiniz Eigen'e. Daha aşağı gelir ben inanıyorum derseniz buralarda alabilirsiniz. Ama açık söyleyeyim en yüksek patlamayı ben Eigen'den bekliyorum. Eigen'in buradan böyle tekrardan 2 dolara gittiğini görürseniz hiç şaşırmayın. ENA'ya baktığımız arkadaşlar ENA'ya da uzun süredir bakmıyoruz. ENA'da ne görüyoruz arkadaşlar? Büyük bir dalga var. Daha küçük bir dalga var. Sonra gitgide küçülen dalgalar var. Bu dalgalar bize neyi gösteriyor? Ya ben buradan yukarıya böyle bir anda patlayacağım diyor ya da ben buradan aşağı çok sağlam düşeceğim, hacmim azalıyor diyor. Bu artık sizin kararınız. Şu anda da ENA dünkü yükselişin neredeyse tamamını geri vermiş durumda. Yani bu yükseliş çok bir şey yaramadı. Yani bir pump yapıyorlar, sonra kademe kademe satıyorlar. Pump yapıyorlar, kademe kademe satıyorlar. Bilginiz olsun. ENA nereye gidebilir? Buradaki üst hacim 0.32'ye kadar belki bir daha yükseliş gelirse FOMC ile birlikte yani şuna benzer bir hareket yapabilir. Siz şunu gördüğünüzde kaçıyor diyeceksiniz. Bak şu hareket var ya, bunu gördüğünüzde hemen paniğe girip kaçıyor diyorsunuz.
Burada böyle kalın bir mum göreceksiniz. Sonra burada küçük küçük mumlar buraya kadar gelecek. Sonra diyeceksiniz ki hocam kaçtı bu, ne yapacağız, ne edeceğiz diyeceksiniz. Ondan sonra bakacağız. Yani tekrar tekrar aynı şeyleri söylüyoruz ama değişen bir şey olmuyor maalesef. TRB'ye baktığımız arkadaşlar, TRB benim gördüğüm en dengesiz altcoin'lerden bir tanesi. Uzak durun, yani bu altcoin'den uzak durun. Böyle 3 dolardan yüzlerce dolara gittiğini biliyoruz. Böyle saçma sapan pump dump'ları da var. Ne yaptığını bilmiyor. Yani kim aldırıyorsa size bu TRB'ye o kişiyle görüşmeyin, küsün bence. Takip etmeyin ne yapıyorsanız artık. Bu TRB dengesizdir. Bak burada dün yeşili koyuyor yukarıya doğru, tekrardan satış yiyor diğer altcoin'ler gibi. TRB'den tekrar söylüyorum arkadaşlar, uzak durun. Yani bu tarz riskli altcoin'lere girmeyin. Canınız acır. Yani bak buradan geriye gelelim. Burada nereye düşmüş TRB? 9 dolarlara düşmüş değil mi? Buradan tekrar böyle 9 dolara sert bir şekilde inebilir. Yani bunun kimse garantisini veremez. Yukarıda da 25'e fırlayabilir ama buralarda fırlayabilir bir anda. Bilmiyorum yani bu sizin kendi kararınız. Diyecek bir şey yok ama dediğim gibi eğer zarardaysanız yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Yukarıya doğru gitmesini bekleyeceksiniz. Ama almayı düşünüyorsanız almayın. Tekrar söylüyorum. Almayın yani. Lunce arkadaşlar bakın nasıl sıçramış değil mi? Burada aşağı doğru giderken bizim beğenmediğimiz Lunce yukarı doğru fırlıyor. Ne oluyor? Burada işte adam bir tanesi, reklamını yapmayalım, bir tişört giriyor Lunce ile ilgili bir konferansa katılınca vay efendim ne oluyor deyip sıçratıyorlar. Böyle bir piyasadan bahsediyoruz ya. 0.25'ten nereye gelmiş? 0.80'e gelmiş değil mi? Burada 3x'ten fazla yapmış. Şimdi diyeceksiniz hocam sen bu altcoin'i beğenmiyordun, bu bir anda fırladı. Arkadaşlar bunları zaten bilerek yapıyorlar. Yani adam bunu böyle düşürüyor. Belki Eigen'de de böyle bir şey görebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Adam bunu bilerek düşürüyor. Bir tişört giyiyor ama tişört giymeden önce ne yapıyor? Yüklü long işlemi almış oluyor zaten o adam. Sen tabii bu yükselişi görünce almaya kalkıyorsun. Bak burada gitgide kalınlaşan bir alım var değil mi? Bir anda FOMO'ya kapılıyor insanlar. Alıyor. Sonra 0.8'den nereye düşmüş? 0.5 seviyesine kadar düşmüş. Sonra tekrardan çıkmış. Tekrardan buraya 0.69'a çıkmış. Bak bu birinci satış bölgesi. Sonra burada satışlar devam ediyor. Sonra tekrar bir ara gaz veriyorlar. Buna ara gaz diyoruz. Burayı tekrardan bak üst hacime kadar getirmiş. Hatta üstüne de getirmiş. Burada tekrardan satıyorlar. Burada da bu arada şurada alan panikli alanlar geri maliyetine gelince şuralarda satmaya başlıyordur muhtemelen. Burada tekrar satıyorlar. Yakında ne olacak biliyor musunuz? Bu tekrardan böyle aşağı doğru ölecek. Yani bunu anlatamıyoruz her seferinde. Bu düşer geri, yani aşağı iner. Burada kârdaysan sat. Hiç bekleme yani. Bu tarz altcoin'lerden uzak. Yani siz bekliyorsunuz ki böyle aniden pumplama keşke benim altcoin'ime de gelse. Keşke herkesin altcoin'ine gelse. Ama şu hareketler normal hareketler değil. Bunlar manipülatif altcoin'ler. Dolayısıyla siz para kazanmak istiyorsanız manipülatif altcoin'lerden uzak durun. Daha oturaklı ilk 20'deki ilk 30'daki altcoin'leri alın ki kazancınız da düşüşünüz de düzenli olsun. Monad sorulmuş. Bakın bu düzenli bir şekilde düşüyor değil mi? Önceleri zaten çok büyük hacimler de yokmuş. Hatta şuralarda enteresan pikler de atmış. Burada zaten herkesi içeri aldıkları yer. Reklamını yapa yapa alıyorlar insanlar içeriye. Sonrasında bakın hiç hacim yokken bir anda şurada hacim gelmeye başlamış. Çok enteresan değil mi? Yani hacim burada böyle bir kütle halinde geliyor yukarı doğru.
Bak burada iğneyle aldılar. Burada aşağı doğru salıyorlar. Burada bir anda hacim getiriyorlar. Sonra ne oluyor? Satıyorlar. Yani buradaki amaç zaten bu. Bir altcoin'i şişirirsin. Sonra düzenli satarsın. Sonra hacim bak gitgide artıyor, azalıyor falan. Şu an ölü noktasında. Hacime bakın. Buradaki hacim mumlarıyla şuradaki mumlara bakın. Şu anda ölüm aşamasında. Yani burada böyle bekliyor. Sonra aniden şu hareketi tekrar yapacaklar. Yani şu yükseliş kalkış hareketini tekrar yapacaklar. Bu da Lunce gibi olabilir yani. Bir anda fırlayabilir. Bilginiz olsun. Sonra demeyin hani bunu beğenmediniz falan değil. Benim beğenmememin sebebi böyle ani sıçrayan altcoin'leri ben beğenmiyorum. Yoksa hani yani keşke hepsi böyle 5x falan yapsa iyi olur yani. Kimsenin altcoin'i kötü olsun diye söylemiyoruz burada. Ama durumlar iyi olmuyor. Yani bu sıçramalardan ziyade siz şurada içeride kalıyorsunuz. Yani bu sıçramalardan ziyade siz şuralarda bir yerde alıyorsunuz. Sonra bu aşağı düşmeye başlayınca burada terste kalıyorsunuz. Kötü oluyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Burada bakın Golden kontrol noktasına doğru şuraya doğru hareketler yapmış. Tekrardan aşağı doğru gelmiş. Yani burada tekrardan böyle aşağılara doğru gelebilir ama buradan böyle tekrardan ani sıçramalar yapabilir. Yani Monad ne olduğu belirsiz. Zaten yeni çıkmış bir altcoin. Bu tarz altcoin'ler oturana kadar böyle ani tepkiler normal. Shiba sormuş arkadaşlar. Shiba'da bakın böyle bir dalga var. Yukarı doğru aşağı. Bu da dün iğneyi atmış. Ne oldu? Bütün hepsini geri verdi. Bak bütün karı dün geri verdi. Sen şurada panikle giriyorsun. Kızmaya başlıyorum artık yani. Yani videoda anlatıyoruz, diyoruz ki abi bu kaçmaz yani kaçmaz. Hemen panikle diyorsunuz ki hocam nakitte kaldık, kaçırdık, ne yapacağız? Bak kaçıyor muymuş? Ne oldu? Maliyete geri geldi. Burada sen girdin değil mi? Long'da girdin. Burada birçok insan long'da girdi. Şu an ağlıyor. Diyor ki eyvah ben long'da girdim, ne yapacağım? Hala ucuz bölgeler. Burası da vadeli işlem girince kötü oluyor. Yani burada long işlem alınca vadeli de sen buraları bekliyorsun. Sonra bir anda düşürüyorlar buraya. Sonra diyorsun ki ben ne yapacağım? Yani benim Shiba'yı vadeli de beni yaktı. Lanet olsun filan diyorsun. Bak bunu defalarca yapıyor bu adam. Üçüncü kez yapıyor bunu. Ama sen inatla devam ediyorsun. Yani giriş yerleri yanlış arkadaşlar. Bunlar eğitimde anlatıyoruz. Yani Shiba'da da tekrardan bu fake hareketten sonra tekrar bulutun içerisine girmiş durumda. Yani Shiba şu fake hareketi yaptıktan sonra ne oluyor? Bulutun altına gelmiş. Buralarda takılacak. Bir tekrardan FOMC ile iyi bir haber gelirse üst hacime doğru şuralara gelecek. Yine böyle bir sıçrama yapacak. Ama kötü bir haber gelirse, yani FED derse ki ben 50 bas bırak 25 de bırak faizi sabit tuttum derse burada böyle yıkım gelir. Çok ciddi yıkım gelir, haberiniz olsun. Yani diyorsunuz ki hocam felaket tellalsın falan da bunu ben yapmıyorum. Bunu piyasada böyle çok güzel yapıyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Ben burada herhangi birinize bir altcoin aldırdım mı? Aldırmadım. Ne diyorum? Benim tavsiyemi dinlemeyin. Siz kendi kararlarınızı kendiniz verin. Yani altcoin'i ben almadığım için bir arkadaşımız komp sormuş arkadaşlar. Bu da çok eski bir altcoin. Zamanında çok fazla yükselmişti. Şimdi bayağı kötü durumda. Burada bakın sat vermiş indikatör. Aşağı 30 dolarlara kadar gelebilir. Zaten bulutun üstüne atamamış. Yani zaten şurada bakın manipülatif bir çıkış var yine üst hacime doğru hacimli bir şekilde çıkmış. Sonra tekrardan satış yapıp golden'a gelmiş. Şurada bir yeşil atmış ama çok yeterli olmamış. Yani gazlamışlar ama olmamış. Burada arkadaşlar Kijun'a doğru geliyor. Yani buradan böyle bir destek alıp yukarı tekrardan denerse dener, denemezse buralar çok ciddi direnç olacak.
Böyle aşağı tekrardan 26'lara nasıl şurada iğne atmış düşmüş. Buradaki böyle tekrardan bu aşağıları görebiliriz. Aave sormuş arkadaşlar. Çok taliplisi olan bir altcoin bu da. Gördüğünüz gibi burada 145'e iğne atmıştı. Şu anda 198'de, hatta 200'e kadar gelmiş. Gayet güzel bir yükseliş aslında. Nizami bir şekilde yükseliyor. Yani sanki Ethereum'un hareketlerini birebir takip ediyor gibi. Ethereum'la arasında bir korelasyon var gibi. Yani Ethereum sert düşerse tabi bu da tekrardan aşağı doğru sert düşebilir. Yani buralardan aldıysanız buralar satış yerleri, her zaman söylüyoruz. Bakın bu kırmızı bölge üst hacim bölgesi, satış bölgesi. Yani buralarda kar alabilirsiniz. Tekrar daha yukarı gidebilir mi? Gidebilir. Yani olumlu bir haber gelirse tekrar burada 234'lere kadar çıkabilir ama bu 234'leri böyle hemen geçmesini beklemiyorum. Yani çok zor buraları hemen geçmesi. Özellikle şu 215'te ciddi satış yiyecektir. Aşağılarda arkadaşlar 165'e kadar düşebilir. Hatta daha aşağı 145'e tekrardan bu iğnenin olduğu yere kadar da gelebilir. Peki iğnesini doldurdum da yükseliyor. Şuradan bakarsanız iğnesinin büyük bir kısmını doldurmuş. Ama ben olsam buradaki 100 dolarları beklerim. Yani ciddi bir düşüş diyorsunuz. Belki %50 düşer mi diyorsunuz. Düşüyor mu? Düşüyor. Yani şuradan bakın nereden düşmüş? 300 dolardan bir anda arkadaşlar 80 dolara düşmüş. Ya böyle bir düşüş var mı? Çok enteresan değil mi? 300 dolardan 80 dolara düşüyor. Bakın buradan düşüş seviyesi %72. Yani %72 düşen bir altcoin'de biz diyoruz ki şurada mesela örnek vereyim. %50 düşer diyoruz. Yani şuraya gelir diyoruz. %48 düşer diyoruz. Yani şunun yarısı kadar yapma riski hala var diyorum. Bilginiz olsun. Tabi bu ben söylüyorum diye olacak bir şey değil. Umarım olmaz. Elinizde varsa zarar etmezsiniz. Data sormuş bir arkadaşımız. Data baktığımız arkadaşlar bakın kontrol noktasını geçememiş. Yani o da bir fake iğne atmış. Dünkü hacimle gerçekten yükseldiler. Sonra tekrardan küçük kırmızılarla bayağı bir aşağı geri çekildiler. Burada artık bu golden'ı denemesi lazım. Yani en azından şu üst hacime gitmesi için önce bir 2.49, 2.55 denemesi lazım. Ama oraya yetecek bir enerjisi var mı? Yok gibi duruyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu bulutun içerisine girerse kararsız yapı bulutun altına iner. Tekrardan burada böyle 1.90, 1.96'yı görürüz. Peki daha önce ne demişim ben? Ben olsam bu kutuyu alırım demişim. Yani 1.45 altında, 1.50 altında buralara gelirse alırım demişim. Ki zaten iğnesinin büyük bir kısmında doldurmamış bakın. Buralarda bir yerde. Litecoin sormuş arkadaşlar. Litecoin'i çok soran var. Çok alıcısı var. Mini bir Ethereum gibi düşünülüyor. Bakın Litecoin iğnesinin yarısına kadar kısmı doldurmuş. Burada Litecoin'e bakarsanız Ethereum'a benzer bir hareket sergiliyor. Ama tabii şuradaki başlangıç hareketi biraz farklı Ethereum'dan. Hacim var mı? Çok büyük hacimler yok, açık söyleyeyim. Yani mumların kendisinden belli oluyor. Çok büyük mum hacimleri yapmıyor. Burada Litecoin zaten bir Golden'a doğru bir hareket şurada dener gibi olmuş ama Golden'a ulaşmamış bu enerjisi dün. Buradan tekrardan kontrol noktasından bir destek alırsa evet burada 89'ları hatta şurada 96'lara kadar gitmesi gerekiyor normalde ama burada önce bir Golden'a takılacaktır bu. Aşağıda tekrardan ama burada 77'ler var. Yani burada direkt 77'ye düşer mi? Düşmez. Olumsuz bir haber gelirse buradan aşağı böyle yine iner. Alt hacimi dener. Buradan derler ki buradan tamam dönecek ikili dip var deriz. Burada böyle bir mum kalınlaşması olur. Geçenki düşüşteki gibi. Böyle bir iğne gelirse bir anlamda şoka girebiliriz. O yüzden acele etmemek lazım. Yani almayı düşünüyorsanız çok panik olmamak lazım. Bakın zaten bir yere gitmiyorlar. Dikkat ettiyseniz bütün altcoin'ler şöyle bir dikdörtgen çizerseniz böyle bir range aralığında yukarı aşağı hareket ediyorlar. Yani çok böyle uçup kaçan bir altcoin yok. Çok nadir. Bazıları Zıplama yapıyor. Virtual sormuş arkadaşlar. Bakın Virtual zaten bu 10 Ekim düşüşünden sonra ciddi anlamda yükselmişti. Yani burada Virtual alanlar kendini kurtardı. Burada satması gerekiyordu. Ama siz şuralarda bir yerde satmadıysanız ne oldu? Tekrardan bütün kazancı neredeyse verdi. Yani şu çıktığı yere gelmek üzere az kalmış durumda. Zaten burada bıraktığı iğneyi de doldurmadı. Bakın yani şimdi kimse şu altcoin'in tekrardan bu 0.42'ye gelmesini beklemez değil mi? 2 dolardan gelmesini beklemez. Gelebilir arkadaşlar. Riskli yani. Bilginiz olsun. Bu tekrardan böyle iğnesinin büyük bir kısmını doldurabilir. ARKM'a baktığımızda arkadaşlar, ARKM'a da uzun süredir bakmıyoruz biliyorsunuz. ARKM hala düşüş trendinde, herhangi bir değişiklik yok. Düşer demiştik. Devam ediyor düşüşüne. Şurada bir kontrol noktasına kadar gelmiş. Aslında daha doğru söylemek gerekirse bu düşüşle birlikte kontrol noktası aşağı gelmiş. Bizim indikatörümüz ne yapıyor? Her şekilde her yeni mum geldiğinde sabit hacim profilini güncelliyor. Dolayısıyla hani kontrol noktası daha önce örnek vermek gerekirse şurada 0.2582 iken bu düşüş aşağı doğru derinleştikçe kontrol noktası aşağı geliyor. Vol seviyesi de aşağı gelebiliyor. Üst hacim de aşağı gelebiliyor. Yani üst hacim her zaman burada sabit değil. Bunu tekrar söyleyelim. Siz de buradan TradingView'in şuradaki sabit hacim simgesinden sabit hacim çekerseniz her gün böyle mumu ilerlettiğinizde sabit hacimin daha önce şurada olduğunu, daha sonra burada olduğunu, sonra buraya geldiğini görebilirsiniz. Bunlar sürekli hareket ediyor. Gördüğünüz gibi aşağı doğru devam ediyor. Yani bulutun içerisine doğru girmesi olumsuz. Bulutun altında kalması daha da olumsuz. Buradan böyle hacimsiz aşağı gelebilir. Ama ARKM aslında arkadaşlar ucuz bölgede, hala ucuz yani. Daha aşağılarda 0.14, 0.13'ler gelebilir mi? Gelebilir. Yani daha da aşağı düşebilir. Ama dediğim gibi ARKM sürekli düşen bir yapıda. Pek çok altcoin'deki gibi böyle bir reaksiyonu tam olarak veremedi. Buralar gelirse açık söyleyeyim ben ARKM almayı düşünürüm. Yani buralardan ARKM alırım. Hatta 0.17, 0.16 gelirse ARKM almayı düşünürüm. XCN sormuş arkadaşlar. Sürekli soruluyor ama artık bu altcoin'e hani bir sonrakine artık analiz yapmamayı düşünüyorum. Bakın burada 10 Ekim iğnesi var. Neredeyse onun kadar bir aşağı geldi. Yani bunun bir dönüşü yok. Onu söyleyeyim. Yani bir sıçrama yaparsa, şöyle bir ani sıçrama yaparsa orada çıkın. Bunun analizi yapmaya gerek yok. Yani burada analizde 0.60'a kadar düşmüş üst hacim. Yani şu 0.60'ın üstüne atardı ve sizi kurtarıyorsa çıkın. Kurtarmıyorsa bekleyeceksiniz. Yani yapacak bir şey yok. Bunun böyle daha aşağıları geldiğini görebiliriz. 0.03'e gelebilir. Ama siz burada spot aldıysanız bekleyeceksiniz. Bir mini rally olursa böyle maliyetinizi yukarılardan bir yerden nereden aldınız bilmiyorum. Buralara gelirse çıkarsınız. Ama XCN'de de böyle bir ani böyle bir şuralara gelir kısa vade düşer kalkar diyemem. Yani bu altcoin'i almayı düşünüyorsanız almayın zaten. Kesinlikle almayın. Ama yukarı gelirse bir ani sıçrama takip edin. Yine benzer şekilde BMX var. Bakın bu da sürekli düşüyor. Eigen de düşüyor biliyorsunuz sürekli. Bunlar da devam ediyor. En azından bu bir yerde yataya bağlamış. Bakın burada da bir yatay range içerisinde hareket ediyor. Yani çok fazla da hareket etmiyor. Burada gidebileceği yerler 0,04'ler ama BMX'de böyle daha aşağılara 0,02'ye gelebilir. Yukarıda üst hacim 0,04377 ama buralara böyle hemen gelmez arkadaşlar. Dolayısıyla burada mecburen spotta zarardaysanız yukarıları bekleyeceksiniz. Bir mini rally olursa maliyetinde çıkacaksınız. Ama almayı düşünüyorsanız dediğim gibi bu tarz altcoin'lerden uzak durun. Son olarak INJ'ye bakıyoruz arkadaşlar. Çok fazla alıcısı var. Burada INJ yatay bir range'de düşüyor ama diğerleri gibi sert düşmüyor. Biraz daha yatay düşüyor. İğnesinin büyük bir kısmını doldurdu ama tekrardan aşağı 3.68'ler gelebilir. Yani şu bölgeler gelebilir. Gelmez dersek yalan olur. Size böyle Twitter'da fenomende artık öldü daha nereye düşecek diyorlar. Buralar gelirse de şok olursunuz. Yani o yüzden Alım yapacaksanız sabredin diyoruz. İsterseniz buradan da alabilirsiniz. Tabii bu kendi kararınız. Her seferinde 5-6 kez söylüyorum, artık böyle papağan gibi olduk ama böyle yani durum. Bakın burada dün yukarı bir sert çıkış yapıyor. Ne oluyor sonra? Tekrardan çıktığı yere geri geliyor. Bu altcoin'lerin durumu bu. Yani burada sizi pumplarla yukarı doğru çekmeye çalışıyorlar. Yani işte kaçıyor, işte kaçıyor diye her seferinde siz burada ekleme yapıyorsunuz, alım yapıyorsunuz. Daha aşağı düşünce de eyvah oluyor yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Burada gerçek bir yükseliş için önce şu 6.61 gold'un üstüne atması lazım. Bunun üstüne atarsa ondan sonra hacim gelir ve alım gerçekleşir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki altcoin videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.